Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Ek eylemler konusunu işleyeceğiz bu videomuzda. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Ek eylemler karşımıza iki görevle çıkıyorlar. Bunlardan birincisi basit zamanlı eylemleri birleşik zamanlı eyleme çevirme görevi. Yani e, basit çekimli fiilden neyi anlamamız gerekiyor? Bir kip ve bir kişi eki alan eylemler biliyorsunuz e, çekimli eylemlerdi. Bunlara biz basit çekimli eylemler diyorduk aynı zamanda. Bu çekimli fiillere bir de ek eylem getirdiğimizde işte o eylemler birleşik zamanlı, birleşik kipli veya birleşik çekimli eylem olarak karşımıza çıkacak. Ek eylemlerin diğer görevi ise isim soylu sözcüklere veya isim soylu sözcük gruplarına gelerek onları cümlede yüklem görevine getirme veya onlara bir yargı anlamı kazandırma. İkinci görevini de bu şekilde söyleyebiliriz. Örnekler üzerinden görmeye başlayalım. Birleşik zamanlı eylem nasıl yapıyor ek eylemler? Öncelikle şunu söyleyelim. Ek eylemler idi, imiş, ise ve dir ekleri. Birleşik zamanlı eylem yapma göreviyle biz sadece ek eylemin hikayesini di, idi şeklinde kullanıyoruz. Ek eylemin rivayetini miş, imiş şeklinde kullanıyoruz. Bir de ek eylemin şartını se, ise şeklinde kullanıyoruz. Bu üçü sadece birleşik zamanlı eylem oluşturuyor, birleşik kipli eylem oluşturuyor. Ek eylemin geniş zamanı olan dir ekinde özel bir durum var. Yeri geldiğinde ondan tekrar bahsedeceğiz. Birleşik zamanlı eylemden bahsedeceksek çekimli fiilleri görmemiz gerekiyor öncelikle. Örnek cümlelere bir bakalım. Seni görmeye geleceğim cümlesinde buradaki gelmek fiili gelecek zaman kip ekinde çekimlenmiş. Bir de kişi eki almış. Geleceğim sözcüğü basit çekimli bir fiil olmuş. Ben buna ek eylemin hikayesini yani di ekini getirdiğimde ortaya ne çıkacak onu görelim. Seni görmeye gelecek tim. İşte bu ikinci kip eki gibi görünen ek bizim ek eylemimiz ve bu gelecektim fiili birleşik çekimli bir fiil. Neden? Hem kip eki var hem de ek eylem var üzerinde. Bunun isimlendirmesini de şu şekilde yapacağız. Önce kipin adını söyleyeceğiz, sonra ek eylemin ismini söyleyeceğiz. Yani gelecek zamanın hikayesi şeklinde bir çekim isimlendirmesi yapacağız. Kitap okuyorum örneğine baktığımızda okumak fiili şimdiki zaman kip ekinde çekimlenmiş. Buradaki örneği, örnekte basit çekimli bir fiil. Çünkü sadece bir kip eki almış, bir de kişi ekini görüyoruz fiil üzerinde. Bunun üzerine bir ek eylem getirdiğimizde onu birleşik çekimli hale getireceğiz. Kitap okuyordum örneğinde hem kip eki var hem de ek eylemin hikayesi var. İsimlendirmeyi nasıl yapıyorduk? Önce kipin adı, sonra ek eylemin adı şeklinde. Şimdiki zamanın hikayesinde çekimli, birleşik zamanlı bir eylem oldu bu ikinci örnektekiler.
Ek eylemin e, rivayet birleşik zaman yapma görevini inceleyelim. Yarış başlayacak cümlesinde başlamak fiili gelecek zaman kipinde çekimlenmiş basit çekimli bir fiil. Bunun üzerine ek eylemin rivayetini yani miş ekini getirdiğimizde birleşik çekimli fiil oluşturuyoruz. Yarış başlayacakmış cümlesinde başlayacakmış fiili birleşik zamanlı, birleşik kipli, birleşik e, çekimli bir fiil. İsmini nasıl söyleyeceğiz? Önce kip eki, sonra ek eylemin adı. Gelecek zamanın rivayetinde çekimli, birleşik zamanlı bir eylem başlayacakmış eylemi. Sabahları zor uyanır. Uyanmak fiili geniş zamanda çekimlenmiş, basit çekimli bir fiil. Sabahları zor uyanırmış, geniş zamanın rivayeti şeklinde çekimlenmiş, birleşik kipli, birleşik zamanlı bir fiil oldu. Ek eylemin şartında farklı bir durum var. Ek eylemin şartı ana yargı oluşturmuyor. Bir yan cümle, koşul anlamlı bir yan cümle oluşturuyor arkadaşlar. İster çekimli fiile gelsin, ister isim soylu bir sözcüğe gelsin. Biz ek eylemin şartıyla bir fiili veya bir ismi çekimlediğimizde onu ana yargı yani yüklem durumuna getiremiyoruz. Sadece bir yan cümle oluşturuyoruz. Yargı taşıyor mu? Tabii ki taşıyor ama yan yargı değeri taşıyor bu e, ek eylemin koşulunu kullandığımız sözcükler, e, eylemler veya isim soylu sözcükler diyebiliriz. Yağmur yağıyor. Bakın şimdiki zamanda çekimledik. Sonra üzerine S'yi getirdiğimizde ortaya ne çıktı? Yağmur yağıyorsa cümleyi burada bitiremiyorum. Cümlenin devamı gelmeli ki e, bu koşul anlamı sağlanmış olsun. Yani yağmur yağıyorsa bir yan cümle şeklinde başka bir ana yargıya bağlanmalı. Bu soruyu bilirseniz geniş zamanda çekimli fiile yine ek eylemin şartını getirdik. Devamının gelmesi gerektiğini seziyorum cümleden. Ödevini yaptıysan yine görülen geçmiş zamanda çekimli bir fiil ödevini yaptı. Üzerine S S A ekini getirdik. İşte bu ek eylem oldu ve bunu birleşik zamanlı bir fiil haline getirdi. İsimlendirmeyi nasıl yapacağız? Yağıyorsa şimdiki zamanın şartı. Bilirseniz geniş zamanın şartı. Yaptıysan görülüş, görülen geçmiş zamanın şartı. Yemek piştiyse örneğinde de yine görülen geçmiş zamanın şartında çekimli, birleşik kipli, birleşik çekimli fiiller oluşturabiliyoruz. Ne ile? Ek eylemin e, koşul birleşik zaman eki S ile. İsim soylu sözcükleri veya isim soylu sözcük gruplarını nasıl yüklem yapıyor ek eylemler? Öncelikle ek eylemin geniş zamanı dir ekinden bahsedeceğiz. Şimdi e, birleşik zaman yapma e, göreviyle ek eylemi incelerken dirden hiç bahsetmedik. Neden? Çünkü ek eylemin geniş zaman eki olan dir çoğu zaman düşüyor, varlığını kişi ekinde sürdürüyor. Aynı zamanda Birleşik zamanlı eylem oluşturmuyor. Bunları e, unutmamak gerekiyor. Ek eylemin geniş zamanı çekimli fiillere geldiğinde birleşik kipli eylem oluşturmaz. Peki ne yapar? Eklendiği sözcüğü veya sözcük grubunu cümlede yüklem görevine getirir. Burada örnek cümlelerde ben yüklem olan söz gruplarının veya sözcüklerin altlarını çizdim. Bunların e, yüklem olmasını sağlayan şey aldıkları ek eylemler arkadaşlar. İlk iki örneğe baktığımızda ek eylemin geniş zamanı dir eki olduğu yerde duruyor. Düşme durumu söz konusu değil. Çektiğim dil yarasıdır. Cümlenin yüklemi buradaki belirtisiz ad tamlaması oldu. Neden? Çünkü ek eylem aldı. Müzik ruhun gıdasıdır. Ruhun gıdası belirtili ad tamlaması ek eylemle beraber cümlenin yüklemi oldu. Kişi ekinde varlığını nasıl sürdürüyor ek eylem? Sen çalışkan bir öğrencisin örneğine baktığımızda bunun sonunda aslında bir dir eki olduğunu sezebiliyor olmalıyız. Çünkü bir sözcüğün, bir sözcük grubunun yüklem olabilmesi için ya çekimli fiil olması lazım ya da ek eylem alması lazım. Buradan hareketle çalışkan bir öğrenci sıfat tamlaması nasıl cümlenin yüklemi olabilir? Ancak ve ancak ek eylemli olabilir. Çünkü bu çekimli bir fiil değil, bir isim e, grubu, sıfat tamlaması, isim soylu sözcük grubu. Bunu ancak bir ek eylem cümlede yüklem durumuna getirebilir. O da ek eylemin geniş zamanlı olan dir. Ne oldu? Bu sefer kişi ekinde varlığını sürdürmeye devam etti. Yani bu cümleyi şöyle de okuyabiliriz. Sen çalışkan bir öğrencisindir. Dir düştü, varlığını kişi ekinde sürdürdü. Ben öğretmenim. Bakın burada im eki kişi eki görevinde aynı zamanda ek eylemin anlamını da üzerinde taşıyor. Çünkü bu cümlenin yüklemi öğretmenim sözcüğü. Bir bahçedeyiz şimdi şehitlerle beraber. Bu örnekte de neyi görüyoruz? Bir sıfat tamlaması kişi eki almış ve yüklem olmuş. Bu nasıl olabilir? Devrik bir cümle. Şehitlerle beraber şimdi bir bahçedeyiz gibi düşünebilirsiniz. Buradaki e, sıfat tamlamasını yüklem yapan şey ek eylemin geniş zamanı. Dir düşmüş, kişi ekinde varlığını sürdürmüş. Başka neler yüklem olabiliyor? Bakın sıfat tamlaması, isim, isim tamlaması bunlar e, ek eylemle yüklem olabildi. Edat grupları da e, ek eylemleri alarak e, cümlede yüklem olabiliyorlar. Son iki örnekte de bunu görüyoruz. Bu terlikler sana göre, sana göre bir edat grubu göre ile birlikte. Tüm çabalarım senin için, yine için e, zamirle birlikte edat grubu oluşturdu. Bunların yüklem olmasını sağlayan şey ortadan kalkan, düşen ek eylemin geniş zamanı olan dir ekidir aslında. Bunları bu şekilde düşünebiliriz.
Dilerseniz devam edelim. Az önce yaptığım uyarıları tekrar yapıyorum. Ek eylemin geniş zamanı olan e, dir eki çekimli fiillere geldiğinde birleşik zaman oluşturmuyor. Ortaya kesinlik veya ihtimal anlamı çıkarıyor. Yani kardeşim okula çoktan ulaşmıştır derken bakın ulaşmak fiili duyulan geçmiş zamanda çekimlenmiş, yani bu bir çekimli fiil, basit zamanlı bir fiil. Ek eylemin geniş zamanını aldığında hala basit zamanlı olmaya devam ediyor ama cümlenin üzerine bir tahmin anlamı getirip koyuyor. Sınav sonuçlarınız az önce açıklanmıştır. Açıklanmak fiili yine duyulan geçmiş zamanda çekimlenmiş. Bu sefer ek eylemin geniş zamanı ne yaptı? Cümleye bir kesinlik anlamı kattı. Kesinlikle ve kesinlikle ek eylemin geniş zamanı olan dir eki birleşik zamanlı fiil oluşturmuyor. Bunu iyi öğrenmek, hatırlamak gerekiyor. Bir de e, dir eki bazen den beri anlamıyla, yani den beri edatının yerine kullanılabiliyor. Onu yıllardır görmedim örneğindeki gibi, onu yıllardan beri görmedim diye e, bu şekilde bu anlamıyla da karşımıza çıkabiliyor bu dir eki. Ek eylemin görülen geçmiş zamanı di, idi şeklinde. Bakın burada aslında idi, imiş, ise şeklinde bu ek eylemleri ayırmamız mümkün. İster çekimli fiil üzerinde olsun, ister isim soylu bir sözcüğün veya sözcük grubunun üzerinde olsun. Eğer di ekini ben idi, imiş, ise şeklinde ayırabiliyorsam o ayırabildiğim ek kesinlikle ek eylemdir. Bir, e, bu eklerin kip eki mi yoksa ek eylem mi olduğunu e, düşünüyorsanız, burada e, tekliyorsanız eğer, bu ayırma yöntemini kullanarak onun ek eylem olup olmadığını, kip olup olmadığını e, sorgulayabilirsiniz. Beni asıl etkileyen gözleri idi. Gözleriydi. Yani geleneksel olarak bunu biz ekleşmiş haliyle yazıyoruz ama idi şeklinde ayırabiliyorsak bu kesinlikle ek eylemdir. Bir yöntem bu. Bir de e, gözleriydi. Bu cümlenin yüklemi. Nasıl yüklem olabilir bir isim? Ancak ek eylemle. Dolayısıyla bu di eki ek eylemin görülen geçmiş zamanıdır. Tarihi başlatan şey yazının icadıydı. Bakın isim tamlaması ek eylemin görülen geçmiş zamanı di ekini alıp yüklem oldu. Sana güvenmemek büyük bir hataydı. Sıfat tamlaması ek eylemle yüklem oldu. Hazırlıkların tümü kutlama içinde. Edat grubu ek eylemle yüklem oldu. Soruyu bilen tek öğrenci bendim. Birinci tekil kişi zamiri ek eylemle yüklem oldu. Bir de kişi ekini üzerine aldı. Ek eylemler e, üzerlerine kişi eklerini de alabiliyorlar gördüğünüz gibi. Ek eylemin duyulan geçmiş zamanına geldiğimizde ise miş, imiş eklerine dikkat etmek gerekiyor. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Burada var, yok sözcükleri isim olarak kabul edilecek. Bunların yüklem olmasını sağlayan şey ek eylemlerdir diyeceğiz. Burada ek eylemin duyulan geçmiş zamanı bu sözcükleri cümlede yüklem yapmış. Mesela burası bizim evimizmiş. Bizim evimiz bir isim tamlaması, ek eylemle yüklem oldu. Rüyamda bir kralmışım ve çok zenginmişim.
Burada da ne oldu? Sıfat tamlaması ve bir isim, adlaşmış sıfat ne oldu? Ek eylemle yüklem oldu ve bu cümleleri biz ne yaptık? Bağladık bir bağlaçla. Dolayısıyla bu bağlı bir cümle olma özelliği de gösteriyor. Rüyamda bir kralmışım ve çok zenginmişim. Anladım ki tek sevdiğim senmişsin. Burada da ikinci tekil kişi zamiri ek eylemin duyulan geçmiş zamanı ekini alıp yüklem olmuş ve kişi ekini de üzerinde barındırıyor. Ek eylemin şartı aynı çekimli fiillere geldiğindeki gibi arkadaşlar ana yargı oluşturmayacak. Bir yan yargı, koşul anlamıyla ana yükleme, ana yargıya bağlanan bir yan yargı oluşturacak. Yani şöyle düşünelim. Bugün işin yoksa, bakın yok isimdi. S, sa ekini aldı ek eylemin şartını. Ne oldu? Tek başına bir e, yüklem oluşturdu mu? Tek başına bir yargı taşıyor mu? Tabii ki yargı taşıyor ama ana yargıya bağlı bir yan yargı e, özelliği gösteriyor. Bugün işin yoksa içelim, varsa içmeyelim gibi bir koşul anlamı sağladı cümlede. Miden kötüyse bir doktora görün, değilse görünme gibi buradaki koşul sonuç anlamını da çıkarabiliyoruz. Yani isim soylu sözcüğe gelen ek eylemin şartı da bu söz grubuna veya sözcüğe bir yargı anlamı katıyor ama onu ana yargı yapmıyor, bir yan cümle haline getiriyor. Hava bu kadar soğuksa mutlaka kar da yağar. Burada ana yargımız yağar, burada görünmek, burada içelim. Ana yargılara bağlı koşul anlamlı yan yargılar, yan cümleleri S, S ekiyle sağlamış olduk. Elindeki sorular zor değilse yine ek eylemin şartı isim soylu bir sözcük grubuna gelerek onu cümlede yan yargıya çevirdi. Göndereyim de bu cümlenin ana yargısı oldu. Ek eylemleri bu şekilde özetlemek mümkün. Umarım faydalı olmuştur. Her türlü sorunuzu ve yorumunuzu bana yorumlar kısmında iletiniz lütfen. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.